Mesainin bitmesine bir saat kala son gelişmeleri bir göz gezdirmek isteyen Tuna, gördüğü haber karşısında donup kaldı. Haber şöyleydi. Dijital haciz yasası onaylandı. Bugünden geçerli olmak kaydıyla artık para dışında tüm kişisel dijital verilere de haciz konulabilecek. Tuna, yan masada oturan arkadaşı Serkan'ın dikkatini çekerek "Şunu gördün mü?" dedi. Serkan, Tuna'nın monitörüne yaklaşarak haberi hızlıca okudu. Sonra Tuna'ya baktı. Tuna da birkaç saniye sessizce Serkan'a baktıktan sonra sordu. Bunu nasıl yorumlamamız gerekiyor? Bu tarz şeyleri en iyi Değer bilir. Ona soralım. Tamam, ben arayayım onu. Bu akşam bize gelsin. Olur. Tuna mahalleden eski arkadaşları Değer'i telefonla aradı. Değer, merhaba. Bu akşam sen, ben ve Serkan benim evde bir toplanalım diyoruz. Şu yeni dijital haciz yasası hakkında konuşuruz. Ne dersin? Uygun musun? Selam Tuna, tabii ki. Zaten bu konuyla ilgili anlatacaklarım var size. Peki o zaman akşam saat 21 diyelim. Tamam, 21'de görüşmek üzere o zaman. Akşam söylenen saatte Değer geldi. Hoş geldin, içeri gel lütfen. Serkan da az önce gelmişti. Önde Tuna, arkada Değer salona doğru girdiler. Değer'le Serkan göz göze geldi. Nasılsın, nasıl gidiyor? Serkan, endişeliyiz biraz şu an dedikten sonra Tuna'ya döndü ve iç çekti. Bu sefer Tuna Değer'e bakarak konuyla ilgili her şeyi bildiğini tahmin ediyoruz, dedi. Böyle şeyleri her zaman takip ederim, bilirsiniz. Hemen konuya girelim o zaman, dedi Tuna. Öyleyse en baştan başlayayım. Yasa bugün çıkmış olsa da altyapısı 5 yıl önce kurgulandı. Verilerin tümünü bulut sunucularında tutan dijital dönüşüm projesi her şeyin başlangıcıydı. İnternete erişim yörünge uyduları sayesinde dünyanın her yerinden kablosuz olarak mümkün hale geldi ve hız sorunu kalmadı. Bu sayede tüm kişisel fotoğraf, video ve her türde belge artık internet üzerinde tutulup istenildiğinde kolayca erişilebilir hale geldi. Fiziki kitap, film, oyun, gazete ve dergi üretimi de durduruldu. Nakit para kullanımı da kalktı. Serkan, bunları biliyoruz zaten. Ayrıca tüm bu saydıkların hayatımızı kolaylaştıran şeylerdi, dedi.
Değer, evet öyleydi. Zaten bu tarz teknolojik değişimler daima faydalı yanları parlatılarak pazarlanır. Toplum bunları benimser ve zaman içerisinde normalleştirir, sorgulamamaya başlar. Örneğin akıllı telefonlar ve mobil internet kullanımı yaygınlaştıkça telefonlardaki radyo çipleri iptal edildi. Böylece analog radyo yayını sona erdi. Bu sayede internet servis sağlayıcıları sana daha büyük veri paketleri satabilecekti. Bu iş geçmişte oldu ve bunu kimse doğru dürüst sorgulamadı. Serkan düşünceli bir şekilde, "Doğru söylüyorsun," dedi. "Sen söyleyince fark ettim. Telefonlarda radyo gibi basit bir teknoloji artık yok. Şimdi artık tamamen internet radyolarına geçildiği ve internet bağlantısı kotası sorunu kalmadığı için bu önemsiz ama geçmişte önemliydi ve böyle bir şey oldu." Tuna başını salladıktan sonra, bu geçmişte kaldığına göre yeni ne tür riskler var? Örneğin dijital ortamda bir kitap satın aldın. Bunun istendiği zaman yayıncı tarafından kullanımdan çekilmesine engel olamıyorsun. Sana belki para iadesi yapıyorlar ancak kitabın da elinden gidiyor. Fiziki kitap satın aldığında böyle bir durum söz konusu olmazdı. Kitabı satın aldığında ömrün boyunca senin olurdu. Dijital satın almalarda ise yayıncının müdahale hakkı var. Serkan, bundan haberim yoktu diye söylendi. Haberin olmazdı tabii. Çünkü o devasa kullanıcı sözleşmeleri sen okuma diye varlar. Serkan, sadece bu mu peki? Dedi. Başka? Başka ne zararı oldu? Her şeyin dijitalize olması demek, hakkındaki her şeyin de firmalar ve devletler tarafından bilinmesi demek. Gizlin saklın kalmadı. Tüm para hareketlerini, ne izlediğini, kimle hangi fotoğrafta yer aldığını biliyorlar. Tabii ki oturup bunlara tek tek bakmıyorlar. Bu işi büyük veri işleyen yapay zeka yaptırıyorlar. Tuna, peki bu yeni yasanın getirdiği riskin tam açıklaması nedir bizim için? Dedi bu kez. Bunun için yine geriye gitmemiz gerekiyor. Bu dijital dönüşüm projesi sadece her şeyin dijital ortama aktarımı değildi. Aynı zamanda bunları harici ortamlarda yedeklemeni sağlayacak tüm cihazların da üretimi durduruldu. Böylece zaman içerisinde insanlar istese de istemese de her türlü dijital verisini bulutta depolamaktan başka bir alternatif bulamayacaktı.
Şimdi ise artık borcun varsa ve hesabında o anda yeterli miktarda para yoksa, kalan miktar sahip olduğun dijital verilere el koyularak tahsil ediliyor. Örneğin dijital biniş kartların, otel rezervasyonu veya yeni aldığın bir bilgisayar oyunu. Yani dijital olarak sahip olduğun ve para edecek ne varsa. Kısaca söylemek gerekirse artık hiçbir şeyin kalıcı olarak sahibi değiliz. Serkan, çok kötü bir şey bu, diye atıldı. Daha da kötüsü, para edecek hiçbir dijital varlığın kalmazsa kişisel fotoğraf ve video albümüne ve belgelerine de el koyabilirler. Tuna, gerçekte hiçbir şeye sahip olmamak ve sahip olduklarını bir anda kaybetme düşüncesi kabus gibi, diye homurdandı. Ben bu konuda önlemimi aldım. En azından kişisel albümüm ve belgelerim için harici yedekleme yapabilen bir cihaz edindim. Serkan sordu. Bu yasal bir şey mi? Hayır, değil ama kimin umrunda? Bu tarz şeyler için her zaman bir yeraltı piyasası vardır. İşlerin bu noktaya gideceğini gördüğüm için önlemimi almıştım. Serkan, sana sorduğumuz çok iyi olmuş o zaman. Bu cihazdan bize de bulabilir misin? Dedi. Tuna araya girdi. Bir saniye, merak ettiğim bir şey daha var. Her şeyin takip edilebildiği bir ortamda böyle bir şeyi nasıl satın alabildin ki? Yedekleme cihazını elden alıyoruz. Ödemesini de gerçekte çok ucuz olan bu ürüne değerinin kat be kat fazlasını vererek hallediyoruz. Neyse ki hala böyle şeyler mümkün. Serkan, yarın hemen almam mümkün mü? Diye sordu. İkimiz için de. Tuna'nın gözlerinin içine bakıyordu. Başını onaylıyorsun herhalde anlamında hafifçe öne eğdi. Tuna aynı hareketi tekrarlayarak onu onaylamakta gecikmedi. Tamam, yarın yedekleme cihazlarını alıp getiririm dedi Değer. Aynı saatte. Anlaştık. Değer gittikten sonra Serkan ve Tuna biraz daha kaldı ve aralarında konuşmaya başladılar. Serkan, Değer her zaman işini biliyor. Bu tür şeylerde sürekli bir adım önde, dedi. Doğru, diye onayladı Tuna. Ona danıştığımız iyi oldu. Bir sonraki gün Değer, harici yedekleme cihazlarını satın aldığı dükkan olduğu sokağa gitti. Sokağın başına geldiğinde dükkanın çevresindeki birkaç kişiyi ve onları sorgulayan polisleri fark etti. Uzaktan polislerin ellerindeki ceza tahsilat cihazlarının sesi geliyordu. 1500 lira ceza hesabınızdan tahsil edildi. İşbirliğiniz için teşekkürler. Değer arkasına dönüp uzaklaşmaya çalıştı ancak karşısında iki polis daha gördü. Polislerden biri, "Merhaba, bir yere mi gidecektiniz?" dedi.
Hayır, sadece geçiyordum. Üzerinizi kontrol edebilir miyiz? Değer endişelendi ancak itiraz edecek hali yoktu. Tabii. Değer, polis tarama cihazını Değer üzerine gezdirmeye başladı. Cihazı uyarı vermekte gecikmedi. Cebinizdekini çıkarabilir misiniz? Değer, kendisine ait olan harici yedekleme cihazını cebinden çıkardı. Bu tarz yedekleme cihazların alımı ve satımı artık yasak. Bundan haberiniz yok muydu? Değer, hayır açıkçası yoktu diye yalan söylemek zorunda kaldı. Anladım. O zaman size bu cihazdan dolayı ceza yazmak zorundayım. Lütfen kimliğinizi uzatın. Değer kolunu uzattı. Bileğinde kişisel kimliğinin bulunduğu şeffaf bir şerit yer alıyordu. 75.000 lira ceza hesabınızdan tahsil edildi. İşbirliğiniz için teşekkürler. Değer'in kan beynine sıçradı adeta. Çünkü hesabında 75.000 lira nakit yoktu. Hiçbir zamanda olmamıştı. Dijital varlıklarından bazılarını kaybettiğini anladı ama neleri kaybettiğini bilmiyordu. Polisler yedekleme cihazına da el koyduktan sonra onu serbest bıraktılar. Değer alelacele uzaklaşmaya başladı. Sakin olduğunu düşündüğü bir noktada durdu ve cep telefonunu çıkardı. Kalbi heyecandan hızla çarparken kişisel hesaplarını kontrol etmeye başladı. 75.000 liralık haciz her şeyini silip süpürmüştü. Kitapları, oyunları, dijital dergi abonelikleri, uygulama abonelikleri gitmişti. Hatta bu bile yeterli olmamıştı. Kişisel albümünün içi de boştu ve albümün girişinde büyük ve kırmızı harflerle şöyle yazıyordu. İşbirliğiniz için teşekkürler.